Herkese merhaba arkadaşlar. Korkak İdris tek başına Yaman ile mücadele edemeyeceğini anladı. İdris türlü yalanlarla kendine müttefik arıyor. İdris Yaman'ın öldüğünü düşünecek ve çok sevinecek. Ama İdris'in hevesi kursağında kalacak. İdris Yaman'dan kurtulduğunu düşündüğü sırada Yaman'ın yaşadığını ve Yaman'ın bir oyun oynadığını öğrenecek. İblis İdris Yaman'ın gelmek üzere olduğunu anlayacak ve korkup kaçacak. Emanet dizisinde aksiyon sahnelerini seviyoruz. Ben Halil İbrahim Ceyhan'ın bu sahnelerde devleştiğini düşünüyorum. Ama Emanet dizisi giderek bir mafya dizisine dönüyor. Dizide her gün çatışma ve şiddet artıyor. Anlaşılan işe yaramaz Nedim çay ve kahve keyfi hiç bitmiyor. Yaman yine düşmanları ile yalnız mücadele etmek zorunda kalıyor. Yaman gölge gibi peşinde olan düşmanının kim olduğunu artık öğrenmeli. Yaman daha fazla acı ile sınanmamalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman Kutay Karakoç'un peşine düşecek. Beceriksiz Nedim Yaman'a girdikleri ihaleden bahsedecek. Yaman Kutay'ın her şeyi bu ihale için yaptığını düşünecek. Kutay'ın depolarının yandığını öğrenen Yaman, gölge düşmanının ne yapmaya çalıştığını anlayacak. Yaman bir de Kutay'ın oğlunun başına gelenleri öğrenince Kutay'a hesap sormaktan da vazgeçecek. Kalemini kötülükten yana kullanmayı seven senaristimiz böylece Yaman'ın gölge düşmanı yani İdris'in bu işten kurtulmasını sağlamış olacak. Sizler de düşüncelerinizi bana yazın lütfen.